Şimdi bu videonun konusu çağırdığımız programı veya yazdığımız programı çalıştırmayı göreceğiz, değil mi?
Evet, şimdi biz e, mevcut G kodumuzu çağırdık. Çalıştırmak istiyoruz. Çalıştırmak için normal bütün C N C'lerde olduğu gibi Cycle Start kullanıyoruz. Kısa yolu da var klavyeden, Alt C R diye yazmış zaten. Burada e, klavyeyle bilgisayar kullanarak çalıştırıldığı için tezgah kısa yollarını da yazmış. Alt R yazınca çalıştırıyor. Alt tuşuyla beraber R'ye basınca. Space yani boşluk uzun çubuğa basınca e, satır e, bit, evet duruyor.
Bit, o satırda işi bittikten sonra duruyor.
Stop da tüm programı durduruyor.
Evet.
Hepsini yapınca tekrar cycle start deyince kaldığı yerden başlayabiliyor. Mesela şimdi e, deneyelim. Cycle start diyorum. Şu an işlemeye başlıyor. Burada görüyorsunuz ekranda e, X ve Y eksenleri e, hareket ediyor. Buradaki şeyde de e, takım yolunda da üç boyutlunda görebiliyorsunuz.
Evet, üç boyutlu takım yolunu görebiliyoruz. Evet.
E, feed hold dediğimiz zaman satırdaki görevi bitinceye kadar ilerliyor.
Duruyor.
Bitince duruyor. Veya ha,
Tekrar tekrar bastığım zaman aslında bu blok blok okutmaya da yarıyor yani.
evet, bu tarz geçici durdurma gibi bir şey.
Yani şey gibi e, sing, sing, geçit, evet. Single block'a benziyor biraz.
Ee, olduğu yerde durduruyor.
O satırda işi bittikten sonra duruyor.
Ha. Stop dediğimiz zaman da stop dediğimiz zaman anında durduruyor. Ee, sonra devam ediyor. Feed hold dediğimiz zaman belli bir süreden sonra duruyor. Yani ani durdurma yapmıyor. Lang diye durmuyor. Yumuşak durdurma oluyor. Bakın aradaki farkı bakın. Feed'e basıyorum. Durduruyorum. Bir süre sonra işte üç milimetre sonra duruyor. Tekrar cycle start'a basıyorum. Stop'a bastığım zaman lang diye duruyor. Aradaki fark bu. Biraz biri yumuşak, biri sert duruyor. Ee, bu, bu şekilde çalıştırıyoruz. Zaten e, cycle start dediğimiz zaman son komuta kadar gittiği zaman son komutumuz burası. Otomatikmen tezgah zaten M otuz komutunu dur, görünce duruyor.
Duruyor. Yani burada e, şu sağ taraftaki e, simülasyon, takım simülasyonunda e, bir daha önceden görmek istiyorsanız eğer programı biz hızlı bir şekilde de çalıştırabiliyoruz, değil mi? Mesela durduralım hocam. Buradan aşağıya çektiğimiz zaman G kodunu zaten sağ tarafta da takım yollarını görebiliyoruz.
Evet. Şu anda e, satır satır ilerletiyoruz.
Evet.
Hangi satırın nereyi işlediğini gösteriyor ekranda yanıp sönerek.
Gösteriyor. Evet.
Bu şekilde.
Tamam. Şimdi bu videomuz e, güzel oldu. Bir sonraki videomuzda şey yapalım. Mesela elektrik gitti, takım kırıldı, o bir oldu, bir oldu, bir şey oldu. Program burada burada kaldı.
Tezgahı kapatıp açtınız. Hı.
Ben o kadar iyi bir daha boşta çalıştıracak mıyım? Yoksa daha kolay bir yöntem var mı onun?
İşte onun içinde e, Mach üç programında güzel bir e, özellik tanımlamışlar.
Özellik.
Buradaki özelliği tanımlamışlar.
O zaman onu bir sonraki videoda yapalım hocam.
Onu anlatacağız. Evet.